Evet arkadaşlar, şimdi ben size nasıl Bandicam'dan sesli video çekileceğini göstereceğim. İlk önce Bandicam'a giriyoruz. Sonra video kısmına tıklıyoruz. İsterseniz burada şeyler yapabilirsiniz. Bandicam göstermeden video çekmek istiyorsanız şuraya space falan herhangi bir şeyler yazabilirsiniz. 1 S A D benimki space, boşluk tuşu, ayarlara tıklıyoruz. Burada fare efekti falan veriyoruz. Sonra ayarlara tıklıyoruz videodan. Sese tıklıyoruz. Ses kaydı ve kayıt sırasında ses kaydı yapa tıklıyoruz. Evet. Kayıt sırasında ses kaydı yapma tıkladıktan sonra birinci aygıta geliyoruz. Birinci ses yakalama sürüsünü tıklıyoruz. Sonra ikinci aygıta geliyoruz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra ben buradan ikisini de yaptım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Ne diyeyim? Sonra tamama tıklıyorsunuz. Evet, buradan beyaz bir şey çıkınca sesiniz çıkıyor demektir. Burada videoyu kesiyorum. Abone olmayı sakın unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.